Ramiz baba.
Ha.
Ben de gırnata çalacağım, öyle değil mi?
Bir daha söylersen ben seni gırnata yapıp çalacağım. Ey pür sıçanlılar. Ee, hayırlı günler. Hayırlı günler. Ee, beni dinleyin. Biz kısancıkları kestiriz, sünnet ettiriz. Hayırlısı olsun. Hepiniz davetli misiniz? Bekleriz.
Ben de gırnata çalacağım.
Hasan.
Gırnata çalacağım haberini.
Hasan. Ya Cabbar Efendi. Hayırlı günler Cabbar Efendi.
Hayırlı günler Ramiz Efendi, Hasan sana da.
Hayırlı günler.
Cabbar Efendi, biz kızancıkları kestiriz, sünnet ettiriz.
Hayırlı olsun.
Ee, davetli misiniz? Dede hanımı al gel.
İnşallah geliriz elbette gelir.
Ben de gırnata çalacağım.
Hasan hayda.
Güzel silah değil mi İvan?
Öyle kardeş.
Haydi o zaman kullanalım.
Kardeşler! Hazırlanın. Gideyiz.
Durun. Beni dinleyin. Köye giriz. İşi bitiririz hemen çıkayız, tamam mı?
Haydi.
Haydi Namık geç kalır gel. Hadi çocuğum.
Ana, söylemeyeceksin değil mi?
Yok yok söylemem, haydi yürü. Dinle, geldiler vallahi Ermeniler. Yürü, yürü daha çabuk yetişelim hadi.
Kafama taktım fes. İşte oldum prens. Geldim karşına. İstediğin kadar kes.
Size de, size de doğru eve dersinize iyi çalışın. Dikkat et kafan orada.
Alex.
Efendim?
Sen dersteyken muhtar geldi.
Aman söyleme dedi. Bilim ne demiştir.
Kimdir bu çocuklar kirvesi?
Benim.
Sen mi?
Ramiz baba kirvesi.
Öyleyse başlayalım Ramiz Ağa. Tamam.
Ahmet yapma. Aa, ne diyorsun? E vallahi dayanamadım söyledim.
Ne? Yaktın çırağını Mahmut Hoca. Mahmut Hoca ha, gel. Gel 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 gel. Gel kaçma.
Gel dayanamadım söyledim, ne yapalım?
Gel.
Ah, rezil. Rezillik vallahi.
Peki kaçarsa Mahmut.
Ama büyük oldu, ne yapalım?
Sen de mi Zarife?
Ne oluyor adam? Bu kazık ıspanak olmuş, daha sünnet olmamış.
Kız kız rezil etti.
Boğacak idim.
Fırsat bu fırsat, kaçalım. Hadi.
Gel gel bakalım Mahmut Hoca. Kalk kalk kalk. Kalk. Erkek erkeğe konuşacağız seninle. Haydi çekil lan, çekil lan, gel benimle. Çekil lan. Gel gel gel. Haydi bakalım. Ya. Haydi bakalım. Ya. Mahmut Hoca hep söylerdi. Ne kadar kuvvetliyim, ne kadar kuvvetliyim, gülelim ne kadar kuvvetlisin.
Öyle değil böyle. Ne kadar kuvvetliyim.
Ha öyle mi bakalım? Bilek güreşinde ne kadar kuvvetlisin. Hayda. Hayda.
Hayda.
Haydi bakalım. Ben şimdi sayacağım, başlayacağız. Bir, iki, üç.
Ha, hile yaparsın Ramiz amca.
E, e, sen say.
Ben sayamam. Bir, iki, üç.
Bak sen de hile yaparsın. Ara. Bir. Yüzüme bak.
İki.
Üç. Ha.
Ee, e ne yapay bunlar içeride? Dur bakalım. Haydi.
Ah, Fatma da geldi. Ya.
Kuş geçi.
Ah, ah, işte böyle. Ha, ne kadar kuvvetliyim, ne kadar kuvvetliyim diyorsun işte. Niçin diyorsun?
Niçin?
Kestirmedim de ondan.
Ne kestirmeyeceğim.
Kestireceğim, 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 kestireceğim.
Kestirmem. Kestirmeyeceğim. Kestirmem. Kestirmem. Kestirmem.
Dur beni bekle.
Kestirmem.
Kestireceğim dedim, kestireceğim. Kestireceğim. Heh, işte Mahmut Hoca bu.
Ya kazık kadar olan ya bu, olur mu?
E, zor mudur kesmesi?
Zor değildir ama bunun için iki kat para vereceksin.
Ha. Ne? İki kat mı?
İki kat. He.
İ, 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 iki kat, bunun iki, iki kat demek.
Gerek yok.
Öyle.
E, veririz be hakkı neyse iki kat.
Evet. Öyleyse olsun, hadi, hadi yapalım öyle.
İki kat imiş ha.
Hiç sıkılma. Hadi.
Haydi bakalım. Bulacak erkek olacak. Korkma dik dur. Haydi.
Kızancıklar kaçmış.
Ne? Nerede?
Nerede bunlar?
Haydi kısancıklar. Elin aşağı, elin, elin bak, elin.
İnmiş.
Haydi be, elin aşağı, elin.
Elindeyim.
İnmiş.
Enmeyim. Enmeyim.
Sen sus Mahmut Hoca, sen sus. Elin be.
Bak elindeyim. Getirmeyin beni buraya.
İnmiş.
Okama sen bir şey söylesene be. Ses, ses, prens. Haydi.
İnsene be sübyan.
Ne yaptın be?
İm.
Öyle olur mu? Tefini çal. İn, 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 in. Bak etmeyin de. Ya elin de, elin de.
Enmeyim, enmeyim.
Elin, elin. Elin be.